Bugün yine bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır video atmıyordum. Sizi, sizi çok özledim. Yine bir acılı cips yiyoruz. Flamin' Hot Doritos acı cips. Neden bir yıl iki yıl boyunca video atmadım diye soracaksınız. O başka videonun konusu, yarın bir video atacağım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hmm.
O onun konusu. Neyse biz challenge'a başlayalım.
Hadi başlıyoruz o zaman.
Bu, bu arada challenge'ımızda yoğurt yemememiz lazım. Yoğurt yersek challenge'ı kaybediyoruz.
Tamam.
Yoğurt yediğimiz anda birazcık daha istediğimiz yiyoruz. Tabii ki şey, videoyu kapatıp yiyoruz.
Tabii efendim.
Evet tabii efendim, babamın dediği gibi.
Tabii efendim.
En acılı yoğurt, en acılı Doritos.
Başlayalım.
Babam hiç tadına bakmadı, bir tadına baksana. Ne oldu? Yandın mı?
Sen emin misin bu challenge'ı yapmaya?
Yandın mı?
Biz acıyla doğduk aslanım.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Ne oldu yaram? Ne oldu yaram? <laughs>
Su içmek olsun ne olur. Yanıyorum Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Tadı yok ki oğlum. Direkt acı bu. Sadece acı.
Hmm.
O kadar. Acı.
Sen, oğlum sen istedin bunu.
Aptal çocuk.
Oh.
Yoğurdumuz burada. Yiyen kaybediyor ona göre. Kurallara uyuyoruz.
Kaç kaşık yiyen kaybediyor?
Kaşık derken? <laughs> Yani şu cipsi batırmak bile oyunu kaybettirir ona göre. Oyunu kazanan ne alsın?
Yarın o kişi onun kölesi olacak.
Oha! Söz mü lan?
Söz.
Tamam. Kölelik severim.
<coughs> Boğazım yandı.
Ustanın eklemlerini
Oh, boğaz gitti benim.
Sen nereden kim geldi? Senin aklına kim girdi oğlum bu cips ya? Deli misin bu? Bildiğin yanıyor yani.
Arkadaşlar ben bir gidip geliyorum.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Sana bir ceza söyleyeyim mi?
Nasıl bir ceza?
Kaybeden kafasına acı sosu diker. on saniye boyunca.
Nasıl yani?
Acı sosu böyle on saniye sıkacaksın ağzına. Onu da tükürmek yasak.
Yutacağız yani.
Hı hı.
Emin misin?
Eminim.
Bak. Fatih! Yanlış sulardasın.
Bu arada canım öyle yoğurt çekiyor ki şu an buna bakınca.
Tamam, ben böyle koydum. Ee, şu an yiyebiliriz serbest.
Oruç tutanlar var orada, canları çeker.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda.
Allah!
Evet Rüzgar. Ne diyorsun oğlum?
Allah!
Bence biraz yoğurt yemelisin.
Babam.
Efendim oğlum.
Bir dilden sıkıntı olur mu?
Ee, kaybedersin. Bu tarafa.
Yanıyorum Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Geri ayarla işte.
Babam ne olur bir dil alsam, sadece bir dil alsam ne olur.
Anladım ben.
Şuraya.
Sadece bir dil alabilir miyim?
Şuraya otur.
Yoğurttan mı?
Ha, kay kaybetmeyeceğim ama bir dil alacağım ne olur. Yanıyorum.
Emin misin?
Bu ne ya? Biz bu film, filmi daha önce görmüştük.
Resmen G üç mermisi yutmuş gibi oldum. Düğünde havaya mermi atma. Bu biberlerden saç yine polis gelir alır götürür seni. Bu biber başka biber. Bu biber başka biber.
Ama delirdi dedik.
Acılarım. Bence fonda bu şarkı.
Ama bu arada challenge'ımız yoğurt yemek yasak. Cips, cips yemez.
Yiyebiliriz.
Cips yemezsek oluyor yani. Tamam o zaman.
Cips yiyebiliriz. Lan
Ben de öyleyim. Benim için bir yaşam stili. Yani iki buçuk üç yaşından beri sushi ile haşır neşirim.
iki tane tane tane. Gidip de tırtık değil şunları. Ah.
Hayır.
İki tane dedik.
İki tane tüm cips demedin ama.
Doğru.
Oh.
Doğru.
Ama dikkatli ol, acıdır, wasabi dokunmasın sana.
Yoğurtlu verme onu.
Baban kaybetti ve ya- yeni aldığımıza yoğurt döktü. Şu an tamamen kaybetti.
Halıya düşmedi.
Yok yoğurdu değil şey.
Şu an her yer çok temiz ya.
Babam.
Yüz.
Efendim.
Yoğurtladım vallahi var ya, süper gidiyor yoğurtla.
Baba bayram Ramazan bayramı.
Sence?
Ya acı macı bize işler mi bacı ya? Allah Allah. Ha.
Ama dikkatli ol, acıdır, wasabi dokunmasın sana.
En güzel.
Ama yoğurt yoğurt geçiriyordu biliyor musun sen? Şeker değil. Şekerin oğlum.
Yoğurt ver. Yoğurt mu şeker?
Dilin mi yanıyor? Çenen?
Anne ne yapıyor ya? Anne, anne bana hiç terlik atmadı ama anne bana terlik atar gibi yüzüme geldi benim ya.
Baba mendili. Anne terliği varsa baba mendili de var. Sen bilmiyorsun.
Baba mendili değil, baba tokadı var. Baba tokadı diye bir şey var ama.
Senin evde yok. Var mı? Öyle bir şey yoksa yok. Başkaları bizi ilgilendirmez.
Tamam gel. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Sakın bu acıyı çocuk çocuk varsa oradan izleyen bu acıyı sakın yemeyin. Benim benim gibi olursunuz.
Hı hı.
Tabii efendim.
Neydi o paketin adı?
Flamin' Hot. Doritos Flamin' Hot.
Doritos Flamingo.
Flamin' Hot değil, Flamin' Hot. Berabere bitti. İkimiz de yoğurt yedik.
Niye ben? Yani tebrik ederim o zaman.
Dostluk kazandı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Tamam.
Hadi hakkını helal et. Helal olsun. Hadi hakkını helal et. Helal olsun. Hadi hakkını helal et koçum. Hadi bakalım koçum. Tamam helal olsun Recep abi, Recep abi.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Lan yürü git, ne like videosu.
Görüşürüz.
Hadi.